Tekno Sunny'nin yeni bir bölümünden herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte WebOS 2.0'da karşımıza çıkan sesli komut özelliği nasıl kullanılır, buna yakından bakıyoruz. Sunny'nin WebOS 2.0 işletim sistemine sahip televizyon modellerinde ekranda görmüş olduğunuz bu kumanda kullanılıyor. Bu kumanda sihirli kumanda olarak geçiyor ve oldukça özel bir kumanda. Konuya geri dönecek olursak bu kumanda üzerinde bir mikrofon butonu bulunuyor. Bu butonu uzun basılı tutup istediğinizi söylediğinizde televizyon isteklerinizi yerine getiriyor. Örnek vermek gerekirse YouTube aç dediğinizde televizyon otomatik olarak uygulamayı açıyor.
YouTube'u aç.
YouTube uygulaması ne gidiliyor.
Enes Değirmenci.
YouTube anahtar kelimesi için Enes Değirmenci videosu bulundu.
Hatta bir konu veya bir YouTube kanalı söylediğinizde YouTube üzerine arama yaparak direkt olarak videoları karşınıza çıkartabiliyor. Bunu televizyon ayarlarına erişmek için kullanabiliyorsunuz. Mikrofon tanımlaması oldukça başarılı, dediklerinizi kolayca anlayabiliyor. Bunun yanı sıra şöyle bir avantajı daha var bu mikrofonun. Şimdi diyelim ki sizler tarayıcıya girdiniz ve tarayıcıda bir arama yapacaksınız. Televizyon klavyesi üzerine baktığınızda sağ kısımda bir mikrofon butonu görüyorsunuz. Oraya gelip tıkladığınızda sizler mikrofonu konuştuğunuzda o söylemiş olduğunuz şeyler oraya metin olarak geçiyor ve aramanızı çok kolay ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere televizyonlarda tarayıcı kullanımları biraz zor olabiliyor. Ancak bu televizyon hem sihirli kumanda desteğiyle birlikte geliyor hem de sesli komut desteğiyle birlikte de çok hızlı bir şekilde istemiş olduğunuz yerlere erişebiliyorsunuz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte sesli komut desteği nasıl kullanılır, nasıl bir performans sunuyor buna yakından bakmış olduk. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka bir Tekno Sunny bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.